Pınarbaşı'nda yılan hikayesine dönen futbol sahası konusu yeniden gündeme geldi sevgili seyirciler. Yaklaşık yedi ay önce AK Parti Kayseri Milletvekili Hülya Nergis konuyu gündeme getirmiş ve Pınarbaşı ilçemizde toprak zemin olarak kullanılan futbol sahası ile ilgili geçen yıl başlatılmış olan çimlendirme ve düzenleme çalışmaları kapsamında Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nce hazırlanan proje Gençlik ve Spor Bakanlığı Yatırım İşletmeleri Genel Müdürlüğü değerlendirme aşamasına geçmiş olup projesi onaylandı fakat pandemi sürecinin araya girmesi ve ödenek sıkıntısından çalışmalar gecikti demişti. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı Yatırım İşleri İşletmeleri Genel Müdürü Ahmet Dilsiz ile görüşme yaptığını ve ödeneğin tamamlanması ile birlikte projenin hayata geçirilmesi için çalışma başlatıldığı hususunda desteklerinden dolayı teşekkür etmişti Genel Müdüre. Nergis, ilçemize en kısa sürede kazandırılması adına konunun takipçisi olacağız ifadelerini kullandığı. Pınarbaşı'nda yaklaşık otuz yıldır ilçe gündeminde yer alan yılan hikayesine dönen bir türlü tamamlanmayan bu futbol sahası ile ilgili yedi ay önce AK Partili vekil bunu gündeme getirdi. Yine Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı M H P'nin Kayseri Milletvekili Baki Ersoy da yedi ay sonra aynı konuyu tekrar gündeme getirdi. O da Gençlik ve Spor Bakanı Kasapoğlu'na sordu sevgili seyirciler. Pınarbaşı ilçesine yapılması planlanan beş yüz kişilik tribün kapasiteli ve soyunma odalı sentetik futbol sahası için Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan ödenek talebinde bulunduklarını açıkladı Ersoy. Ersoy, Türk futbolunun gelişmesi için atılacak her türlü adımın takipçisi ve destekçisi olacaklarını söyledi ve konuyla ilgili Bakan Kasapoğlu'na da sorular yöneltti, cevaplarını istedi. yedi ay, yedi ay önce AK Partili vekil bu Pınarbaşı'nda ödenek sıkıntısı nedeniyle yaklaşık otuz yıldır tamamlanamayan stadı sordu. Şimdi de e, M H P milletvekili Baki Ersoy sordu. İkisinin ortak talebi ödenek. Biri e, kısa zamanda e, herhalde kazandırılacak konunun takipçisi olacağız demişti yedi ay önce. M H P milletvekili Ersoy da şimdi yaptığı açıklamada ödenek talebinde bulundu. O da konunun takipçisi ve destekçisi olacağız dedi. Bakalım Cumhur İttifakı'nın saha sınavı nasıl sonuçlanacak sevgili seyirciler. yedi ay aralıklarla iki vekil futbol sahasının yaklaşık otuz yıllık ilçedeki bilmecenin çözümü için harekete geçti. Bakalım ödenek bulunacak mı? Hülya Nergiz'in girişimleri, yedi ay sonra da Baki Ersoy'un girişimleri, bakalım nasıl sonuçlanacak bu ödenek bilmecesi.